Herkese merhaba. Bugünkü videoda Minecraft'ta BMW E30 eklentisini tanıtacağım. Hemen başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Önce bir kırmızı BMW var. Sonra gri, beyaz, siyah ve gümüş var. Bu siyah, beyaz ve gri. İlk bir kırmızı kapılar böyle açılıyor. Arka kapılar açılmıyor. Plaka hepsinde farklı. Bu plaka farklı. Bu plaka farklı. Plaka farklı. Tam roleplay'lik böyle kullanabiliyorsunuz. Diğer Bugatti'de olduğu gibi bunun da direksiyonu dönüyor. Ama hız göstergesi de çalışıyor. Hızı da gayet iyi. Çok hızlı da değil, kontrolü de çok kolay. İçine biraz bakalım. Bu eklentinin linkini açıklamaya yazarım. İndirirsiniz. Hepsi genel olarak içi aynı. Pek fark zaten yoktur.
Kapıları kapatmak için de eğilip kapatabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.